Bu rahip dediğim bu işte. Bu da onun yetiştirdiği kişi.
En azından istediği gibi buradan kurtulabildi.
Aa, Türkçe dublajmış. Türkçe dublajmış. Türkçe dublaj mı izleyelim? O zaman bu bölümü bir dublajda deneyelim. Eğer olmazsa bir sonraki bölüm gene orijinalinden devam ederiz. Öyle yapalım o zaman. Hadi başlatıyorum. Çok bir şey kaçırmadın zaten, başıydı.
Ayı neden Hilda'ya saldırsın ki? Belki Hilda dikkatini çekmiştir.
Ayıları çekiyormuş.
Canını yakmak.
Bu Helga işte bu boy, bu olan kişi niye bu olduğunu, işte ayıdan dolayı öldüğünü düşünüyorlar ama ayı olmadığını düşünüyorum ben. Bu rahip dediğim gibi bu adam köye yeni geldi. Yanındaki çocuk da çocukluğundan beri rahibin yetiştirdiği birisi. Bunlar cinayeti buldular, bir şekilde o şeyi çözdüler. Helga'nın bataklıkta olduğunu buldular. Diğerleri de herhalde o ailesinden biriydi, arkadaşlarıydı diğer kızlar da. Şimdi otopsiyle <laughs> çözmeye çalışacaklar galiba. bin sekiz yüzlü yıllardaki ilk otopsi. Ben bu çocuktan şüpheleniyorum açıkçası. Bence bu çocuk bir şeyler yapıyor, yaptığını hatırlamıyor. Büyük ihtimalle de bu öldürdü.
Yaralara bir insan sebep olmuş olmalı.
Yaralarına bir insan sebep olmuş olmalı dedi. Herkes ayıdan şüpheleniyor. Ayı öldürdü diye düşünüyorlar köyde. Bu da Şerif hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir olayı çözdüğü yok. Rahip bile daha çok çözüyor olayı da.
İyi günler.
Bataklıkta ne yapıyordunuz?
Aa, Jussi ile keşfe çıkmıştık. Yani Kuzey İskandinavya bitki örtüsü ilgimizi çok çekiyor.
Kesin ondandır. Bu da çocukluk hali bu. Ne kadar manyak varsa bir dizide. O cadıydı değil mi? Bana da öyle geldi. Sıkıntılı bir arkadaştı.
Bana...
İnsanın saçını koydu. Saç örneği aldı. Kim acaba o? Bir tane ayı buldular, vurdular sonunda. Ayıdan şüphelendikleri için bu da buranın başkanı gibi bir şey bu kadın. Ayıyı öldürene ödül verecekti.
Kahramanlığı bu şekilde unutulmaz.
Bu da ressam. Köyün ressamı. Yok bu çocuk şey işte normalde o pederin oğlu gibi bir şey düşünebilirsin. O çocuğu bir yer işte gezgin haldeyken buluyor. Sonra çocuk haldeyken alıp yetiştiriyor yanında.
Evet, madem bu ayı insan yemiş, karnına bir bakalım.
Buyurun o zaman.
Şeyde peder de sürekli pipo içiyor bir de. Madem insan yedi o zaman midesine bakalım dediler. Baksınlar bakalım. Helga yemediği belli, tek parça çıktı zaten kız oradan. Koca ayıyı da o bıçakla kesecekse helal olsun. Adam Redder'i oynuyor. Evet, bu şerif bir şeyler aklıyor gibi bence de. Bu ikisi bir şey çeviriyor belli. Ama ben hala çocuktan niyeyse şüpheleniyorum ilginç bir şekilde. Çocuktan niye şüphe duyuyorum? İlk bölümde böyle şey görünüyordu çocuk. Bu Helga, bu ölen kadın, kız böyle köye geldiğinde buna gülmüştü falan, dalga geçer gibi gülmüştü. Bu çocuk da böyle bir şeyleri sanki unutuyor gibi, yaptığını unutuyor gibi. Yani e, öyle bir izlenimi vardı. Yani belki şu an öldürdü ama hatırlamıyor. Öyle bir değişik bir şey vardı bu çocuğun da. Bence bu babası da bunda o yüzden birazcık peşine düşüp ona mı itiraf ettirmeye çalışacak diye düşündüm. Yani tutmayabilir benim teorim tabii ama ben öyle düşündüm, bilmiyorum. Bakalım izleyelim görelim ama Şerif'le şey de çok sıkıntılı görünüyor, o başkan olan kadın. Ama bu çocuk baksana bakışlarına falan. Normal değil yani çocukta.
Yetenekle alakalı değil de hatırlamaması başka bir psikolojik durum. Belki yapıyor ama hatırlamıyor. Öyle insanlar maalesef var. Ya çocuk bir şeyler gördü ya çocuk katil. Ne gördü o, neyi mesela? Beyin mi?
Ruhu burada mı? Nerede? Kimileri ruhu yaşadığı yerde der. O da ayıların ruhu varsa.
Var tabii.
Çocuk baksana bir değişik bir şey ya. Bak ayıları da şu an savunuyor değil mi? Yani öldürüp ayıyı öldürmüş süsü de vermiş olabilir işte bu çocuk. Öyle bir şeyi var. Sıkıntısı var bu çocuğun bence. Bakışları da normal değil. Ben bundan şüpheleniyorum. Bilmiyorum. Benim bir numaralı adayım bu. Diğerleri başka biri de çıkabilir ama bence yüzde doksan bu, bu çocuk çıkacak. Çünkü öldüğü kız da bunun yaşıtlarında bir şeydi. Ölen kız. Ya öyle bir şey ya da bu çocukta sıkıntı, direkt sıkıntı bu çocuk. Allah'ım ya, bu çocuk psikopat ya. Normal değil. Kutsal gibi görüyor fark ettiysen ayıyı da. Kutsal gibi görmesi öyle işaret bırakmasına da bence biraz mantıklı bir seçenek gibi görünüyor. Polisiye dizisi işte, bakalım çözmeye çalışacağız. Sizin şüpheniz varsa siz de belli edin. Bu da kızın annesi.
Bu benim oğlum Jussi. Ne dediler bilmiyorum ama o...
Hiç umurumda değil. Hepsini hak etmiştir o kız.
Bu da anne, kızını hiç sevmiyor.
Onun naaşını cenaze tabutu cemaat karşılıyor.
Hizmetçi diye vermiş bir yere köye.
Gelirseniz sevinirim. Anti ile.
O fahişenin cenazesine mi gideceksin? Aynısı senin başına da mı gelsin istiyorsun kızım?
Hilda hakkında konuşma, bilmiyorsun.
Bakkalla yatan o kızla arkadaşlık ettin sen. Bütün köy o olayı biliyor. Ve şimdi o öldü. Utanman gerekirken cenazesine çiçek götürürsen beni de utandırmış olursun.
Ama ayının onu öldürmesi onun suçu değil.
Bu da arkadaşıydı. Köylü bu arada hiçbir vaazı kaçırmıyor. Hepsi kiliseye geliyor. Aynen, annesi Helga'yı hizmetçi diye köye yollamış. Reddetmiş bir nevi kızını. Kızı öldü, hiç umurunda değil yani. Bunlar ayının öldürdüğünü düşünmesinin tek sebebi de ne biliyor musunuz mu? Ağaçta böyle pençe izi gibi bir şey vardı. Oradaki öldüğü yakın yerin bir ağacında pençe izi gibi bir şey vardı. O pençeden dolayı diyorlar ki ayı öldürdü. Başka bir bulguları da yok yani. Diğeri de kardeşi, evet. Otistik olan da onun kardeşi. Bak köyü görüyorsun değil mi? Adamlar ama şeyi dolduruyorlar yani. Kiliseyi her seferinde doldurdular şu ana kadar. Böyle çocuk kaçar diye bağlayarak gezdiriyor her yerde. Değişik bir anne. Evet, Down sendromlu çocuk kaçar falan diye bağlıyor her yere.
Bayan Van Haynen evladına veda etmek ister mi?
Aa, diziyi duygusal hale getirmek için bütün tuşlara basmışlar. Geralt niye güldün şimdi? Üzülmedim mi şu sahnede ya? Ben de güldürdün şimdi.
Geralt'ın tepkisi çok komik oldu ama ya. Hiç güleceğin aklıma gelmezdi. Geri, geri almayacağım. Devam edeceğiz. Tokata mı güldün orada? Niye güldün? Çocuğun ağlayışına mı güldün? Rol yapamasına mı? Geri sarayım hadi. Ama iyi rol yaptı çocuk. Gayet de iyi oynadı. Ben ilk başta üzüldüm. Sen gülünce benim de kafamı karıştırdın. Geralt keyif aldın gene. Dur bakalım buradan sonra ne olacak? Bak şurada Geralt gibi gülüyor. <laughs> Bak şu sensin Geralt şu. <laughs> Senin gibi o da keyif aldı. <laughs> Tövbe tövbe yani Geralt. Sen o adam gibiydin demek ki. Millet burada ne kadar duygusal sahne işte drama diye üzülüyordur. Bir tek Geralt gülünce, bir de o çocuk şuradaki şu karakter gülünce bütün büyüsü bozuldu. Hala keyif alarak gülüyor bir de. Geralt kapatalım mı, çarpılacaksın yoksa bak. Para verecekti verdirmedi bak. Biz bunu komedi dizisi diye açmadık. Dram diye işte polisiye diye açtık. Adam karşımızda gülüyor ya.
Rüyalarda. İhtiyacımız olduğunda.
Ne dedi şimdi bu çocuk? Bu çocuğu hiç anlamıyorum ya bir dakika.
Demek
Ama o bizimle. Bizden önce öldü ama o bizimle.
Ne demek istiyorsun?
Rüyalarda. İhtiyacımız olduğunda.
Kızlar görüldü attı. Duyuldu attı daha doğrusu. Yani komik bir niyetle yazılmadığı kesin de hadi komik olsun, seni kırmayalım.
Ya kızı
Geralt bundan sonra sen şu adamsın benim gözümde. <laughs> Değil mi? Aynen duyuldu attı. Gerekeni yaptı kızlar. Geralt bazen şaşırtıyor aynen. Ben şu teyzeye de çok sinir oluyorum bu arada yani. Çok gıcık biri. Şurada yaşamak ister miydin? Köye Musti ile Geralt'ı bırakacaksın. Ortalık karışırdı.
Bizi affedin, korkutmadık ya.
Kocam burada değil.
Kadın daha korkutucu.
Evet, ben sizinle konuşmak istiyorum. Umarım
Geralt burada olsan ne yapardın?
Papaz mı olacak?
Ee, e- evet.
Çocuk papaz olursa büyük sıkıntı, ben sana söyleyeyim.
Evet. Ya da şey, öğretmen olur.
O da, o da zor.
Göreceğiz bakalım. Kocanız ne zaman döner?
Seni bir daha vaaza çağırmazlardı. Geralt da bir tokat atardı.
Evet, sık gidiyor.
Evet.
Geralt gülmekten tokat da atamazdı. Direkt kovulurdu bence mekanda.
Bazen kıyıya, bazen lapların oraya.
Şu peder gö- gönderirdi. <laughs>
Ama katil benim kocam değil. Ne düşündüğünüzü iyi biliyorum papaz. Zampara değil mi? Ve şimdi onun peşindesiniz değil mi? Eğer anlatırsam dedikodu yapmaya girer. O kız bazen bu...
Abla sana bir şey soran olmadı ya.
Ona yardım etmek isterdik. Bakkaldan bir şeyler verirdik. Kızın babası içkiciymiş.
Orada ne olurdu biliyor musun?
Ona
Sen kahkaha atardın, o karakter de sana görüp o da patlardı sonra. Gülmekten karşılıklı.
Evet, bu dedikodu olabilir ama benim
Aynen. Seni görünce o da kendini tutamazdı, patlatırdı o da.
hizmetliyle yatsa papaza söylemezdim.
Ya onu o...
<laughs> Yine daha güzel yapımlara başlayayım.
O zaman bizzat kendim cehenneme gönderirdim.
Ya böyle bir bunu açma sebebim şeydi bu arada. Kimsenin bilmediği bir dizi olsun. Hani baştan başlayıp belki tutarsa iyi bir şey olursa diye. Şimdi bilindik dizileri izlemek de istemiyorum çünkü oradan çok spoiler yiyoruz. Biri geliyor, bildiği bir şey söylüyor. Yani şu diziyi büyük ihtimalle izleyen üç kişi vardır. dört kişi varız işte, bir ben, Musti, Geralt, bir de sen. Yani dört kişi <laughs> olarak belki izliyoruz diye. Hani bir şans verelim, birazcık değişiklik olur. Belki eğlenceli olur diye düşündüm. Bence bir tek Geralt aramızda çok eğleniyor şu an. <laughs> Biz zorlayalım bakalım, polisiymiş belki bizi çekebilir mi ama ben de çok beğenmedim. Şimdi şu adamın sürekli pipo içerek dedektifçilik oynaması ne alaka, sen papazsın yani bakınca. Değişik bir köy. Geralt da gülüyor, o yüzden devam ediyoruz yani, bilmiyorum.
Öyle mi?
Sonra kendim gitsem bile.
Bak Geralt devam diyor. Bu da eşi bunun. Bu bölüm bir tık daha komik olmuş oldu ama yani özellikle Geralt hiç beklemediğim bir şekilde sen gülünce orada. <laughs> Evet, eşi birazcık daha akıllı biri gibi. Ya bu adam da triplere girmese bir şeyler biliyor da. Çok havalara giriyor ya adam. Psikopat gitti bataklıktan kızı çıkardı ya.
Ordu salut isteyeyim bakayım.
Bu Latince kurtuluş düzeni demek oluyor.
Kurtuluşa gidin.
Aramızda Latince bilenler de var.
Peki yemekleri var mı?
<laughs> Tabii hiç şüphen olmasın. Aç olanlar için.
Tereyağı var mı?
Evet, her yerde. Ayrıca rengeyikleri bile var. Turna balığı var, taze ekmek var, altın renginde peynir var.
Çocuklar açlıktan ölüyor, adam yemek tarifi veriyor bir de.
Hepimiz oraya gidebiliriz.
Hmm, ama önce ölmek gerekir.
Ölmeden önce de yaşamak gerekiyor.
Doğru.
Ortalık karıştı.
Bu hayatı düzgün yaşamak için de bilmek, öğrenmek gerek. Bu Jussi. Benim üvey oğlum. Bulduğumda sizin kadardı. Bir tek Lapça konuşurdu. Okuması da yoktu, yazması da.
Cahil cühelay de diyor. Hangi kız? Bu kız mı bilmiyorum.
De durmayın. Düşün eski hayvanlar baykuşlar beni.
Köyden bir kız öyle. Figüran gibi bir şey olabilir aynen. Ama belki bir sonraki maktul de olabilir. Bilemiyoruz dizide kim ne oluyor anlaşılmıyor.
Olup bitenlerin üzerinde durmayın. Düşünmeyin eski olayları. Bakın, yeni bir şey yapıyorum. Olmaya başladı.
Bakmadan söylüyor. Bayağı zeki bu kız.
Fark etmiyor musunuz? Çölde, topraklarda ırmaklar yapacağım.
Her şeyi ezbere biliyor ya. Latince de biliyor.
Kır hayvanları çakallarla, baykuşlar beni yüceltecek.
Yok kız falan ya.
Çok iyi vaiz olur. Ne dersin?
O bakmadan biliyor her şeyi.
Cemaatin kadınları konuşmasın mı?
O karar.
Evet, şu an dizide herkes herhangi biri gerçekten. Çocuk gizli psikopat diyorum, inanmıyorsunuz.
O papaz bize nasıl yaşayacağımızı söyleyebilir mi? Söyleyemez. Hayır. Ben varken olmaz. Olmaz. Hayır, biz burada içmesini de biliriz, eğlenmesini de, öyle değil mi? Madam sağ olsun.
Birbirlerine iyi uyumlular değil mi? Bu neydi şimdi? Bir de bir tane güzel kız vardı, o da kafa yiyecek.
Söyle
Ne istiyorsun anne?
Bu akşam dans düzenleniyormuş ama sen gitmeyeceksin değil mi?
Hayır.
O kız günahlarının cezasını çekti. Herkes de gördü. Ondan ibret almayıp da dansa gitmek olur mu hiç? Artık terbiyeli bir kadın olman gerekiyor Maria. Çok talibim varmış. Gelip bana söylüyorlar.
Maria.
Kim biliyor musun? Hayır. Yolina olsun, dansa gidelim. Kimse Hilda'ya söz geçiremiyordu biliyorsun. O danslara her seferinde giderdi. <laughs> Dans etmekten fazlasını da yapardı. Haksız mıyım yani? Neden evde durmak zorundayız ki?
Ama o katil
İyi kanki, köyü görüyorsun, köyün durumu bu.
Öldüren katil. Papaz dedi ki katil
Sence bu ayıya dönüşen ya da ayı kadar kuvvetli birinin yaptığı bir şey olabilir mi Yolina? Sen ne anlarsın ki?
Nasıl dans ediyorlar bir de onu da görelim.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Eğlencelerde ben. Nasıl ortam ama? Evet.
Yok artık. Baba,
Diyorum ya, bütün tuşlara basarak bölüm geçmeye çalışıyorlar.
Babanın seni taş altında bulduğu doğru mu acaba? Şu çocuğa konyak verelim. Ha? <laughs> Zorla içireceğiz.
Yine psikopata bağlarsa buradan sonra.
Manyak, ne yapıyorsun?
Da geldi. Köyün tek sanatçısı da bu, öyle düşünün.
Yolina gel.
Vallahi iyi götürdü. Mideyi şeyi yakmadıysa.
Müzik aleti bile icat edilmemiş. Yani müzik anlayışları bir tane çocuğun lay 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 demesi, öbürlerinde dans etmesi. O kadar eski yıllar, bin sekiz yüzler işte. Bir tane tıngırtı aleti bile yok. Ha, bir tane çıktı.
Merhaba Maria.
İkisi tane şu an doğru.
Maria.
Maria gel hadi gidiyoruz.
Hayır, defol git.
Hadi. Hey. Ne?
İyi akşamlar.
Köyün delisi geldi. <laughs> Yo bak ya. Adam coşturdu ortamı hemen. D J gibi aktı vallahi. Böyle ortamı birazcık canlandırdı. Adam şova kalktı, evet. Adam nasıl parladı birden.
Helsinkia'da dans etmesini bilirler. Siz bilir misiniz?
Evet, kimi destekleyeceğini biliyorsun ya.
Yok mu? Öğrenmeniz lazım ama.
Aynen, bu köyde bu olmasa köy çok sıkıcı olurmuş.
Papazın oğlu da eğlenmek ister mi? İyi, gel bakalım gel. Sen de gel güzelim. Evet. Evet, böyle tutun.
Bu çocuk bunu da öldürür.
Sizler de izleyin, görün. Ve öne. Ve geriye. Şimdi de en iyisi. Birbirinize dönün. Sen böyle tutacaksın. Sen de böyle. Hadi aç kanatlarını meleğim. Onu çevir.
Bir de neler yaptırıyor dedikodu şeyi çıkartacak bir sürü.
Ama şarkı yok. Söyleyin hadi. Aferin. Dans etmek isteyen kim varsa öne çıksın. Devam edin.
İlk dans. bin sekiz yüzlerdeki çocukların ilk dansı. Çocuğun ilk dansı.
Evet, şimdi böyle yapıyoruz, evet.
Çocuk belki biraz imana gelir de millet öldürmez artık, hani birazcık sevgiyle. Çocuk katil bence yani, hiç böyle sevimli göstermeye çalışmasınlar. Ben inanmıyorum bu çocuğun normal biri olduğuna. <laughs> Eros gibi ya.
Bir ufaklık ama yok. Ben güzel güzel kızlar.
Bu kızı öldürür, ben sana söyleyeyim. Bilmiyoruz Geralt.
Ayı boğan da bir işe yaramıyor ya. Köyün diğer genci bu da. Öbür güzel olan kızı seviyor. Ya rezillik ya. Şu kadar ayı boğan gibisin.
Bunlar böyledir. Kızlarla konuşamayınca yumruklar konuşmaya başlar. Ama sen bir kızı kendine aşık edersin. Değil mi?
Ve psikopat karşı karşıya geldiler. Sonu hayır olsun. Birinden biri çok yaşamaz.
Ne yaptın sen?
Dansa gittim.
Dansa gidip içti, ondan sonra mideyi bozdu. Ha, bu da her şeyi bilen kız. Ne oldu dayı?
on dokuz yaşındaki hizmetçi Yolina Eliasdottir'in dün akşamdan beri kayıp olduğunu söylüyor. Bir bildiğiniz varsa bana ya da babasına gidin. Elias Silvanio'ya.
Geri tut tutun gene gülecek.
Yeter, sus artık. Sus dedim. Sana hemen susmanı söylüyorum. Yeter artık.
Bitti mi? Ne çabuk bitti ya. Yani beğenmediniz değil mi? Nasıldı? Ama değişik bir şekilde izletmiyor mu kendini ya? Çünkü böyle hani çok böyle anlam da yüklemeyeceksin. Çok kafayı da yormayacaksın. Bir bölüm izleyip yatacaksın. Öyle bir dizi.